Hepinize merhaba arkadaşlar. Elifnazın Renkli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizler biliyorsunuz ki e, bu benim ilk videom. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar TikTok hayat hilesi için bir A dört kağıdımız ve bir kalemimiz lazım ilk TikTok hayat hilemiz için. Şimdi ilk başta şöyle çiziyoruz. Çaprazlama dalgalar çiziyoruz. Gördüğünüz üzere bu dalgalar arasına noktalar çiziyoruz. Bu noktalardan yapraklar yapıyoruz böyle. Küçük küçük yapraklar yapıyoruz. Yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar devam ediyoruz yaprak yapmaya. Gördüğünüz üzere böyle küçük çizgileri bile yapın yani. Bu ilk birinci TikTok hayat hilemiz arkadaşlar. Ee, resmim çok kötü diyenler içindir. Ama tabii ki de resmi güzel olan yapmayacak mı? Tabii ki de resmi güzel olan da yapabilir. Çünkü güzel bir yani şey resim oluyor gibi geldi bana. Böyle çiziyoruz. Arkadaşlar sonra dilerseniz ee, bunu böyle çaprazlama çizebilir. Ardından böyle yapıyorsunuz. Yine aynı yaprakları çiziyorsunuz. Çaprazlama, çaprazlama, düz, düz. Bunların hepsini dolduruyorum. O zaman geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere doldurup geldim. Arkadaşlar bakın şuradaki çizgileri görüyorsunuz. Daha demin videoda gösterdiğim gibi yapıyorsunuz böyle her tarafa. Sonra arkadaşlar boşluk kalan kısımları ise düz çizgi çekiyorsunuz. Mesela şurada bir tane boşluk kalmış. Şuraya göstereyim size. Artık duruşuna göre yan mı dikey mi onu siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle yaptım. Arkadaşlar bunu siz dilerseniz şey yapabilirsiniz. Boyayabilir, çerçeveleyip içeriye veya kendi odanıza atabilir. İstediğiniz renge boyayabilir. İsterseniz odanız pembe pembeye boyayabilir. Beyaz pembe yapabilirsiniz. İsterseniz renk daha renk yapabilirsiniz. Ee, bunu çerçeveleyip odana, odanıza veya oturma odasına atabilirsiniz veya misafir odasına atabilirsiniz. Ee, arkadaşlar. Ee, veya böyle siyah beyaz kalıp çerçeveletip odanıza veya oturma odanıza veya misafir odanıza yine aynı şekilde ata, aşa, e, asabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bence çok güzel bir e, resim oldu bence. Bunu resmim kötü diyenlere efsane ama efsane ta, e, Yani resmi kötü diyenlere bunu lütfen yapmalarını istiyorum yani. Çünkü güzel bir şey. Güzel resim yani. Tavsiye ediyorum yani. Resmi kötü diyenlere, ama resmi iyi diyenlere de bunu daha böyle prof, e, profesyonelce yapabilirler arkadaşlar. Neyse, diğer e, arkadaşlarım, e, gördüğünüz üzere bu böyle bence çok güzel bir resim oldu. E, bunun üstünde biraz yorumlayabiliriz. E, ama video sıkıcı olmasın diye yorumlamayı yapmayacağım. İlerleyen zamanlarda bir canlı yayın başlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz dediğim gibi bu benim ilk e, videom olduğu için çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Gördüğünüz üzere bakın, e, buradaki çizgileri dediğim gibi yapabilirsiniz. Yani bunun dikey veya yatay durumuna bağlı bir şey bu. Neyse arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ikinci TikTok hilemize geçelim o zaman. Görüşürüz. Geldim arkadaşlarım. Evet, şimdi bakıyoruz şöyle. Evet, şimdi gerekenlerimiz bir peçete, bir çaydanlık, şey, çay bardağı ve bir kase. Bunu dilerseniz siz banyoda veya banyo lavabosunda yapabilirsiniz ama ben bunu tercih ettim video çektiğim için. Şimdi peçetemizi böyle üstüne koydum ve yapı, böyle suyla birlikte yapıştı kendisi zaten peçete. Bakın gördüğünüz üzere. Şimdi bunun kenarlarını güzelce sıkılaştırıyorum. İnşallah olur diyorum. Arkadaşlar görelim. Çeviriyorum. Olmadı. Ay arkadaşlar bunun olacağına inanıyordum. Yer çekiminden dolayı. Suyu dökebilir miyim ki acaba? Evet oldu, döktüm. Suyu tekrar çay e, şeye döktüm. Çay bardağına döktüm. Tekrar deneyeceğiz. Bakalım olacak mı?
Şöyle çıkartalım. Güzelce yanlarını sıkıştırmamız gerekiyor demek ki. Arkadaşlar bence bu olacak. Neden diye sorarsanız yer çekimiyle alakalı. İyice yapıştırdım. Hadi inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Arkadaşlar oldu. Vallahi billahi oldu. Ama bunun pek dayanacağını düşünmüyorum. Evet. Arkadaşlar bu oldu. Gördüğünüz üzere yer çekimiyle alakalı bir şey. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar bunu da bitirdik. Ee, arkadaşlar o zaman diğer e, TikTok hilemize geçelim. Görüşürüz. Evet geldim arkadaşlarım. Evet. Şimdi arkadaşlar üçüncü TikTok hayat hilemizde ne yapacağız? Ne yapacağız ve ne yapacağız? Ben bunu denemiştim arkadaşlar ve olmuştu. Tek gereken şeffaf oje. Baby Love bebeği var bende. Onun tabağını süslemek istedim. Biraz kötü oldu ama yani güzel oldu yani. Rengarenk oldu. Şimdi tek gereken bir boncuk. Siz bunu alüminyum folyo tabakları yapabilirsiniz. Belki bir seferlik kullanımlık falan. Ee, boncuk var bir tane renkli boncuklardan. Şeffaf oje ve bir tabak. Ama bunu normal cam tabaklarda denemeyin. Belki çıkmayabilir. Ben size şimdi plastik bir tabakta deneyeceğim. Deneyeceğim. Ben daha önce denemiştim. Gördüğünüz üzere bakın. Ama hadi şimdi sizlerle birlikte deneyelim. İlk önce ojenin kapağını şöyle ah, açalım. Ay. Anam. Evet açtık. Biraz bayağı sıkışmış. Sonra mesela şu ara boşluk kalmış. Şuraya şöyle damlatıyorum. Hemen kapatıyorum. O yemi. Evet şimdi kurumadan şu boncuğumu şöyle koyayım. Evet. Beklesin biraz. Beklesin, beklesin ve beklesin. Arkadaşlar aseton boncukların rengini gerçekten çıkartıyor. Ben bunu ne yapmıştım? Bu ojeyi aslında ben yeni almıştım, şeffaf ojeyi. Deney yapmak istemiştim bir kez. Alüminyum folyoyu aldım. Bunu döktüm. Ama bunu bazı şeylerde kullandım. Evet çok dökmedim yani alüminyum folyoya. Boşa gitmesin diye. Ee, şeffaf ojeyi çok azını döktüm. Üstüne boncuk attım. Boncukların tamamen rengi çıktı. Gerçekten de. Şimdi bakalım mı? Oldu mu bakalım bir.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere rengini çıkartıyor. Evet. Bu kesin bir sonuç. O zaman veda vaktine geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.